Barış Kars'tan geliyor, keratokonus hastamız. İki göz yüzde beş görüyordu. Aslında yüzde beşten de az, bir metre görüyordu, değil mi Barış?
Doğru.
Ee, dün tanıştık, minik bir işlem yaptık. Bu işlemden sonra bu sabahki ilk kontrolümüzde yüzde beş gören, aslında daha da az gören, bir metre gören Barış bugün yüzde yetmiş sırasını okuyabildi. Bu bizi çok mutlu etti ve keratokonus hastalıkları arasında en değerli yaş grubu. Çünkü bu grup gerçekten genç öğrenci eğitim alıyor ve esas beni heyecanlandıran onların hayat kalitesini arttırmak, çünkü gelecekleri demek, görmeleri demek. Barış nasıldı? Dün nasıldı? Bugün nasıl? Bir anlatır mısın?
Tabii.
Önceden ne gibi şikayetlerin vardı?
Önceden ışığa karşı bir hassasiyetim vardı. Bir görme bozukluğum vardı. Gözümü kısınca zor görüyordum. Sonra geldim, bir ameliyat geçirdim. Küçük bir operasyon. Daha yüksek görmeye başladım yani.
Bu sabah hissettin mi farkı?
Önceden tabii önceden göremedim bütün her şeyi bugün görmeye başladım yani.
Nasıl bir fark hissettin? Hı hı.
Araç plakaları, tahtayı görebileceğim bu sayede. Bu benim için çok büyük bir şey.
İnşallah okulunda da çok başarılı olursun.
İnşallah.
Seni tanıdığımıza çok sevindik.
Sağ ol.
Kars'a dönüş şimdi.
Evet.
İyi yolculuklar. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.